İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen casusluk soruşturması kapsamında Tele bir Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ'ın gözaltına alınmasının ardından, kanalı bünyesinde barındıran şirkete kayyum atanmasına karar verildi. Başsavcılığın açıklamasına göre, Yanardağ'ın söz ve eylemleriyle soruşturmaya ilişkin birçok kez suç işlediği, Tele bir isimli televizyon kanalını fiilen kullandığı ve resmi kayıtlarda şirket sahibi olarak görünen oğlu Alp Yanardağ üzerinden suça karıştığı ileri sürüldü. İstanbul Sulh Ceza Hakimliği, şirketin yönetiminin Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'na T M S F devredilmesine hükmetti. Buna göre kanalın sahibi olan A B C Radyo Televizyon ve Dijital Yayıncılık Anonim Şirketi kayyum yönetimine geçti. Başsavcılığın açıklamasında şu ifadelere yer verildi. Cumhuriyet Başsavcılığımızca yürütülmekte olan ve bugün önceki basın açıklamamızda ayrıntısı verilen soruşturma kapsamında, Tele bir isimli T V kanalında genel yayın yönetmeni olan ve casusluk suçundan gözaltına alınan şüpheli Merdan Yanardağ'ın söz ve eylemleriyle birçok kez soruşturmaya ilişkin suç işlediği, kanalın fiili kullanıcısı olduğu, resmi kayıtlarda oğlu Alp Yanardağ'ın şirket sahibi olarak göründüğü. Bu suçlarda da Tele bir isimli T V kanalını kullandığı gerekçesiyle, kanalın sahibi olan A B C Radyo Televizyon ve Dijital Yayıncılık Anonim Şirketi'ne İstanbul Sulh Ceza Hakimliğince bugün verilen kararla Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'nun yönetim kayyımı olarak atanmasına karar verilmiştir. T M S F yetkililerinin polis eşliğinde kanal binasına girmesiyle ana haber bülteni yarıda kesildi. Ana haber bülteninin kesilmesiyle yayına Penguen belgeseli servis edildi ve yayınlar banta döndürüldü.